Evet arkadaşlar, şimdi buradan devam ediyoruz. Bu oyun görüntü içerebilir, şey dayabilir. Bir video yanıp sonra görüntü oldum. Şu anda burada video olduğumu gösteriyor. Bu arada arkadaşlar, ben bu oyunu bir kez oynadım. Evet, oynadım. Ama şunları görmedim. Hayır yani şey oynadım da Mobizen bildiğin kayboldu. Ben dedim ya kayıt boşuna gitti dedim. O kadar çok eğlence yaşadık ki. Şaka şaka. Çok da yaşamadım. Yani biraz oynadım sonra pes ettim yapamadım diye. Bugün sizlerle birlikte oynayacağız şimdi. 3 boyutlu mod. Boş ver arkadaşlar siz bunu. Ben Acemi'de oynayacağım. Ya da Kabus'ta oynayacağım. Acemi ne demek bilmiyorum ama Acemi'de oynayacağım. Herhalde en kolay o. Sonra Easy'de oynayacağız. Böylece bitireceğiz. Ana hastanede okula varmış. Görmemiştim bunları. Piksel. Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı herhalde bayramlara özel. Standart. Sonsuz. Şeker mi şaka? Ha, tekrarlıyorlar herhalde. Aa, isimleri varmış bunun. Kendi hayaletin. Aa, kendi hayaletin. Arkadaşlar durun, fotoğraf çekeceğim. Sesi ayarlayalım. Ses, ses, ses. Ne oldu? Arkadaşlar ben kendim yapamıyorum. Oyundan attı. Ve kendimi çizdim. <laughs> Artık oğlum çok korkucum. Bu arada sesi ben kendim yapmadım. Müzik seçtim. Bakalım nasıl olacak. I'm a little boy. I'm a little, I'm a boy. Ay, ay, ay. Little, I'm a boy. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ah, dolapları açalım. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, amacımız çuval toplamak. Oo, of of o. Çuvallara 6 tane toplayacağız, çok iyi. Burası nere? Mutfakmış. Bilmiyordum. Buraya daha önce gelmedim. Oyunu o kadar korktum ki direkt çıktım. Burada bu kadar hızlı oynamam şaka mı? Bu ne? Göz. Ha yani ben bu oyunu sanki daha önceden oynamış gibi hissettim. Ve oynamaya devam ettim yani. Amacımız granny gibi şey işte. Çuval toplayıp kaçacaksın. Ben de ona göre hareket ediyorum yani. Daha önceden çok fazla oynamadım.
Burası nere? Bir çuvalda. Şu gözler ne işe yarıyor? Nerede olduğunu mu gösteriyor? Daha önceden bir kez kullandım. Koş abisi. Buradan bir tane daha çıkarsa haydi adios. Haydi lan buradan bir tane daha çıkarsa. Ve çıkışı bul ve kaç diyor. Arkadaşlar hazır mısınız? Bu neydi? Evet arkadaşlar topla diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kez daha oynayacağız. Ama bu sefere iyi kolay da. Kolayda da bitireceğiz. Yine aynı şey. Bu sefere granny yapalım. Evet artık karakterimiz <laughs> granny oldu. Ve sesi arkadaşlar kendi sesimi koyamadım. O yüzden bir şey demeyin. Ama little boy koydum. I'm a little, I'm a boy. I'm boy. I'm try. Yine aynı oyundayız. Değişen bir şey yok. Alıştım bu sefer oyuna. Aa çıkmadı. Aa çıkmadı. Çok acı. Bir de 12 mi toplayacağız? Yeni fark ettim. Kız adam mesela okuyabiliriz. Abi buradan hiçbir şey mi çıkmaz? Bir tane çıktı lan. Oğlum bir tane daha ver la. Abi oyun kazık attı yemin ederim. Birçok şey yaratan olduğu yerde. Abi ya yeminle dalga geçer. Şu ateşin yanında oturup beklerdim ben sizin yerinizde olsaydım. Göz buldum yine. Tamam burası mutfak artık biliyoruz. Ama kötü of testere buldum. Daha bir yer açamıyoruz. Karakter çok korkmuş. Nerede olduğuna bakacağım. Tamamdır. Buraya gireceğim. Bu ne? Testere bulduk mu biz az önce? Oğlum bunlar ne? Çok fazla şey. Yanımda. Arkadaşlar. Şu anlık Kapı açtı. Demek ki karakterimiz kapı açabiliyormuş. O zaman bir tek çaremiz var. Kaç. Bir kez daha izleyelim. Tamamdır. Hayır, boş boşuna yaptık. Abi gelme, ne olur gelme. Hatip ederim bak. Arkadaşlar son bir tane izleme hakkımız kaldı. Bunu iyi değerlendireceğiz. Hem buradan da mı hiçbir şey çıkmaz? Aa, oyunda cam var. Hiçbir şey çıkmaz. Çikolata parçacıklı kurabiye. En azından onlardan geriye kalanlar. Çikolata. Şimdi sonuncuyu da açıyoruz. Aşağı inmiş. Bu son hakkımızda. Abi korkutmayın ya. Abi can hakkımız da bitti ya. Bir tane göz verin bari. Abi niye bu kadar kastı? 9. Son birkaç tane daha bulsak yeter. Bir tane şeytan üçgeni bulmuştum ben en sonki oyunumda. Arkadaşlar ben bir tane... Abi nereden geliyor bu ses? 3 tane hakkımız var. Ne yapıyor? Çıkış kapısının oralarda. Bir kez daha izleme hakkımız var. Bir kez daha koşma hakkımız da var. Ha, yukarıya çıkıyor. Nereye gidiyor? Abi bırak da gideyim. Parlaklığı biraz artalım. Ne? Sesler, parlaklık. Parlaklık attı ya. Şimdi oyun baş. 1 2 3.
Şöyle. Buran nereye lan? Bir tane daha bulduk. Kaç deseydi var ya. Abi biraz burada kalabilir miyim? Yo. Bakalım şimdi nerede? En üst katta. Hareket et. Ya hayır. Ya valla şu anda yanımdan bir çıksa var ya. Hayatıma bir ederdim. Bir anda koş dese var ya. Ha ben her şeyi anlatıyorum yeminle. Bir anahtar mı bu? Ya son iki tane. Nerede lan? Abi yanıma indi. Aa bir tane daha çıktı. Canlan diyeceğim bana ne. Son bir tane bulduk ama yapamadım. İnşallah yerine doğarım. Abi bir saniye durun. Çok iyi. Koşmayı artık. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Burada mı? Abi burada hayır. Git. Git. Bir şey diyeceğim, bundan ses çıkmıyor. Boş boşuna korkmuşum oğlum. Haydi bye.